Şşt, durun. Oğlum durun. Bunlara bir gün yemek, bir gün salam. Bak. Ekmeği beğenmiyorlar tabii ki.
Evet.
Başına.
Gel. Gel küçük küçük küçük. Gel hadi sen de gel. Gel. Gel gel gel. Hadi sen de gel gel. Bir tanesi de oraya gitti. Uzağa doğru gitti. Şuraya doğru.
Annelerini bırakmamışlar. Götürdüler annelerini.
Nereye? Şurada herhalde.
Yok o değil anneleri, o erkek. Anneleri ısırmış birini.
Aa, yavrulara gelmesin diye ısırdı herhalde.
Beni de ısırdı da. Ya yavruları var diye de biraz da agresif bir köpekmiş herhalde.
Biz yemek verirken bize pek bir şey yapmıyor ha. Yabancılara biraz geliyordu ama. Yavrularını almasınlar diye herhalde.
Aynen. Haliyle hayvan içgüdüsel olarak.
Gel. Tavuğu çok seviyorlar ya. Pilav pek yemediler de.
Ya şey alıyorum ben.
Tavuk parçaları kalıyor ya böyle. Zararlı diyorlar ama aşırı yiyorlar onu ya. Çok seviyorlar. Kızı fırında tavuk var ya.
Çorbalık alıyorum.
Hı hı.
Biraz da haşlıyoruz onu.
Hı hı.
Onunla güzel oluyor.
Fırında tavuk yapıyorlar ya, onlardan getiriyoruz. Onları çok seviyorlar.
O mantıklı. Bizim yemeklerimiz çok güzel olduğu için bizde yemek artmıyor kardeşim ya.
Evet. Biz de sayıdan dolayı ya.
Yani bir de <laughs>
<laughs> Ne kadar kalabalık tabii.
arada reklamla yapayım da.
<laughs>